Telefonları idare ediyoruz.
Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte kardeşimle Minecraft oynayacağız. Ama biraz değişik.
Sen ona görevler verip görevleri yaparsa
Dur ben anlatayım. Ben anlatacağım. Ben ona bazı görevler vereceğim. Eğer yaparsa ona ödül vereceğim. Yapmazsa ona ceza vereceğim.
ya da yapamazsa.
Ne diyorsun Emirhan? Emirhan o zaman oyun donuyor. Yüzünü göstersene diyor. Tamam. Kolay olsun, çok acıkmasın. Seni de operatör yapıyorum Emirhan. Tamam, bunlarla oynamayacağım.
Acaba
Ve arkadaşlar herhangi bir mod yok. Global kaynaklara bağlıyız gördüğünüz gibi.
evet, bir mod. Şurada ayar.
Aynen, zaten bunlar mod değil.
Mod.
Bunlar yani Supercell'in doku paketi. Girince görürsünüz hiçbir.
Aşağı ne zaman gireceğim? Mod nasıl yükleniyor onu bilmiyorum.
Yok, ben biliyorum da yani tablette falan çok kastırıyor.
O yüzden.
Aynen o yüzden.
Wi-Fi'ye mi giriyor?
Emirhan Wi-Fi'nin açık mı?
Hı hı.
Ha, tamam.
Kendi internetimi açayım istersen.
Yok, kendi internetini açma. Gir, eğer ekranda yazı çıkarsa bana söyle.
Giriyorum.
Bütün ekranı kaplayan öyle. Hemen bir bakayım. Aa, tamam, yok.
Basayım mı?
Yok, basma ona.
Ona basarsan çıkıyor.
Aynen. Arkadaşlar sizce arkada bu müzik olsun mu?
Yorumlara yazın.
Yorum. Aynen.
Ben de hayır.
Yok, hayır, hayır gibi değil de. Ve arkadaşlar video izleme videoları da atayım mı? Biraz anlamsız geldi. Yani Brawl Stars, TikTok videoları falan biraz durduruyorum.
TikTok.
Bir değiştirek mi?
Acaba ama TikTok hesabımız yok.
Yo, YouTube'da Larin var ya.
Ha, öyle mi?
Ha, Larin.
Ben acaba artık basayım mı?
Bir bas, benim girmem lazım ilk. Ha, tam giriyor lan. Senin basmanı bekliyormuş ya.
Ya of ya.
Bu arada ben daha giremedim. Game mode'da mısın?
Hı hı.
Game mode'dan çık.
Tamam.
Yoksa sana ceza veremem. Ve arkadaşlar
Bari bir şey alayım. Aa, tamam.
yok, ben sana vereceğim, tamam.
Tamam, çıkıyorum. Tepemi istersen aşağı gidince gelirsin. Yüzümüz. Girdim game mode'a. Ama yüzümüz.
Bir dakika, daha girmedim de.
Aa, anam.
Lan. Kardeşimin ekranından bakıyor.
Bakayım.
Daha bir şey gelmiyor bana kırınca.
Ay, tablet kapandı.
Ya. Ben de tam seni tokatlıyordum ya.
Hadi şimdi yeniden.
Şey, bana da şamarda yapsanıza.
Ya Ömer, biraz sessiz olun ya. Videoyu siz bozuyorsunuz. Sonra video izlenmiyor. Diyorsunuz ki Ali abi hepsi senin yüzünden. Çok hareket ediyorsun. Videoda cızırtı falan çıkıyor. Hadi yani sizin yüzünüzden. Ben alakası bile yok ya. Heh, girdik arkadaşlar. Keşke köyde başlatsaydım ama gerek yok.
Bekle beni.
Bir dakika arkadaşlar, hemen game moda geçeceğiz. Niye buradan geçiyorsanız diye sorarsanız arkadaşlar, ben yazmakla çok uğraşmak istemiyorum.
Ay. Ayşe suyun bug'ı.
Hakikaten evet, orada su bug'lı kalmış. <laughs> Akmıyor su.
Niye?
Hakikaten arkadaşlar bug'da kaldı ama su.
Her şey tek atıyor.
Game moddasın. Değil mi?
Bakayım hemen. Evet, game atlamışım.
Arkadaşlar bu da benim kardeşimin tipi.
Bakın yüzü.
Bak bu ön yüzü, bir de arkası var. O buradan görüyor ama.
Hı hı.
Lan ben game moda geçememişim, bir dakika.
Anne senin de göğüme yemek vereceksin ama değil mi? Biraz yemek ver Ali abi çocuğa.
Bir game moda geçelim. Game modda mısın şimdi?
Hı hı.
Lan niye böyle oluyor?
Ben game moda giriyorum ya. Ben de.
Tamam da sen game moda girin, ben game moda girince senin girmemen lazım. Sen bir düzelt.
Game mode'dan çık Emir.
Bakalım.
Al. Netherite kılıç attım.
Emirhan hala game modda mısın?
Hı hı.
Bir çık. Ben de mi şey olacağım? Eğer öyleyse bug buldu. Arkadaşlar şu an game moddayım. Şuradan da görebilirsiniz. Şuraya bakın.
Şu an daire var.
Emirhan hala game modda mısın?
Hı hı. Yok ben.
Evet, ben de game moddan çıktım. O zaman komutu yazacağız arkadaşlar mecburen. Komutu da göstereyim hem. Bilmeyen arkadaş.
Slash comment
Ömer sus ya!
Arkadaşlar size çok gıcık bir ses gibi geliyor. Sen game moda geçtin mi?
Ha, tamam. Bakayım.
Bir dakika, o da geçti. Ha, geçmemiş, okey. Bir dakika kontrol edelim, tamam. Şimdi ben Netherite kılıcı sana görev vereceğim. Öyle öyle Netherite falan.
Aa, Game mode'dan gizlice almıştım.
Ver. Bunda seni cezalandırırım. Tamam.
Büyücü de olma.
Şimdi ilk baş seni biraz sana bir şans sorusu soracağım. Arkadaşlar kardeşim bilmiyorsanız çok şanslı biri.
Evet.
Yok, Elytra vermeyeceğim ya.
Galiba.
O çok.
Aa! <laughs> Tahta kılıç versen ya.
Tahta kılıcı falan ihtiyacın olmayacak.
Çünkü sana ne vereceğiz?
Bir dakika. TNT. Tuzak değil, merak etme, şans işi.
Ana geliyor.
Bir dakika.
Kum toplayabilir miyim?
Bir de tahta alayım.
Ben çim...
Emirhan benim yanımda duruyorsun.
Ama bakmıyorsun.
Ben
Ha, bakmıyorsun. Ha, bir dakika, bir de tabela lazım değil mi?
kürek verebilir misin?
Ya Emirhan işte onlara ödül falan.
Hadi abi.
Hepsi. Biraz şey, ben bu tabelayı çok seviyorum. Emirhan git bakma, tamam mı? Hadi vurayım mı Emirhan? Git buradan. Ömer vurma lan. Arkadaşlar.
Cezası gitmiyordu ama.
Şimdi arkadaşlar bakın.
Hadi öldüreceğim kendimi.
Arkadaşlar merak etmeyin. Bakın bunu açtığında patlamayacak. Ama şunları açtığında patlayacak.
Evet hadi tamam.
Odun toplayacağım.
Bir dakika dur, daha olmadı. Değiştireceğim. He. Şimdi üzerine numaralar yazıyoruz. Bu bir numaralı sandık.
Bir.
Olmadı, bir dakika. Bir.
Emir şu an istersen gel ya.
Gelme.
Table mı yapayım kendime?
3. Arkadaşlar yanını falan kapatacağım. Belki bu bir taktik falan biliyordur.
Ben tek crafting table yapacağım.
Acaba oradaki odunları alırsa?
Almayacak. Ben tanıtacağım onları. Arkadaşlar şuraları kapatıyorum. Çünkü birinin önünde kırmızı var. Pardon, birinin önünde kırmızı yok. Oradan anlayabilir. Gel Emirhan.
Emir.
Gel.
Bekle. Fırla.
Kayboldum.
TP at.
Hı, bak buradayım. Bak.
Bir dakika.
Geldim. Tabii geliyoruz, geliyoruz.
Ay gördüm. Gel beni takip et. Bak şurası odunlar var ya, buraya gel.
Ali hep odun dönüştürdü.
Dönüştürsün. Bak şu bir.
Kürek yaptı.
Şu üç.
Kazma da yaptı kürek.
Tamam yapsın ya.
Balta da yapsaydı.
Emirhan gel. Vallahi Netherite'la vuracağım.
Bekle. Ben de kılıç yaptım.
Hadi gel.
Tamam.
Gel şu tahtalara.
Tamam.
Arkadaşlar ikimizin adı da Steve. O yüzden onun üzerine parantezde 2 var. Bak Emirhan. Burada bak adlarına 1, 2 ve 3 var. Hangisini seç?
Bu.
Ama biraz bekle. Yanlış cevap.
Ya eşyalarımı vereceksin mi?
Ha doğru, senin eşyan da var değil mi?
Hı hı.
Hadi gel al.
Hı. Nerede? Şu ne?
Bir dakika ben sana evet yatak koyayım da. Sen öldün mü burada da?
Ali kılıçları yok.
TNT'de patlamış demek. Bir dakika belki ben atmışımdır, yok bak.
O zaman
Hadi gel Emirhan.
bekle, suya düştüm.
Şurada
Suya düştüm.
spam point ne ya?
Suya öldü. <gasps>
Hadi gel spam point al.
Öldün mü?
Hayır. Bak burada yatak var. Gel bundan spawn point al.
Nerede?
Arkanda bak şurada.
Tamam.
Tıkladın mı üstüne?
Aldım.
Biraz tıkla tamam. Şimdi seni birkaç tane yaratıkla mı kapıştırsam?
Hayır.
Tamam o zaman. Hadi sana biraz eşya vereceğim. Tamam.
Yemek falan versene.
Acıktın mı?
Hı hı.
Gel o zaman sana biraz biftek verelim.
Tamam.
Yüksek.
Acıkmadım ama acıkırım diye.
Aa biftek yok. O zaman ekmek veren biraz da kurabiye.
Bir tane de biraz da pasta.
Hadi biraz da pasta. Kıyamadım. Şimdi sana demir set vereceğim.
Kılıç. Tamam. Giydim.
Giydim.
Tamam.
Tam mı oldu?
Evet, bir dakika. Hemen uyu. Yanına yatak koydum.
Tamam.
Yanındaki taktın iyi.
Envanterimi dizdim. Al.
Ay çok tatlı değil mi? Hadi uyu.
Aşağı bir kılıç ver.
Ha, bir dakika, evet benim de uyumam lazım.
Ha, tek kılıç verdim.
Evet. Nether'a gideceğiz ya.
Ha?
Netherite mı verdin?
Hayır.
Bir dakika, senin yüzüne bir basabilir miyim?
Alıyorum yatak. Tamam.
Evet, alabilirsin. Uy, çok tatlı değil mi ya?
Açık bu tipi ben yaptım.
Bekle. Özür.
Neyse.
Emir bu tipi kim yaptı?
Ben.
Emirhan al, sana portal yaptıracağım.
Çakmak da ver.
Çakmak.
Vereceğim. Aslında çakmak değil de bir taktikle yapmasını isteyeceğim. Eğer yapamazsa ben göstereceğim.
Hayır.
Canım gitmedi.
Ama taktik bilmiyor ki Emir.
Tamam, lav ve odun da vereceğim biraz. Biraz dedim de biz tek. Ha Emirhan, vereceğim eşyaları gel, portalı oraya mı yapacaksın hakikaten mi? Lan obsidyen verdim. Gelmedi mi sana?
Geldi.
Heh.
Gel kumun üstüne yapacağım ilk önce.
Onlar tamam, bir dakika, sana portalı yakmak için bazı malzemeler daha vereceğim.
Tamam.
Hayır.
Arkadaşlar buradan veriyorum. Buradan daha kolay atılıyor.
Hayır.
Biraz odun, bir tane de lav. Biraz daha lav atmam lazım.
Yok. Bende odun bir tane vardı.
Tamam.
Aşağı bir.
Emirhan biraz daha lav attım. Yoksa olmuyor.
Ben biliyorum vallahi.
Ömer söylemek yok. Onun üstüne bir tane daha koyacağım.
Ne? Tahta mı koyayım?
Obsidyen.
Boyum yetmedi.
Tam altına blok koy ya. Sanki imkansız bir şey. Yeteneksiz ya.
Ben elle kırarım.
Sana bir taş balta verek hadi.
Ben yaparım.
Al lan, taş da değil altın.
Vay. Nerede? Yes.
Teşekkürler bir kere.
Bir dakika Emirhan, portalı ben yapayım en iyisi. Sen çok yavaş yapıyorsun. Ver obsidyenleri.
Çakmak
Tak.
Az attım. Yeter mi?
Tamam yeter ya. Game mode'dayım ya.
Tamam.
sonsuz var.
Ben odun kırmaya gidiyorum. Sana vereceğim.
Gitme.
Sana vereceğim.
Ben sana öyle bir challenge verdim mi?
Ha, tamam. Altın baltayı da kırayım ama gideceksem değil mi?
Evet.
Görevi.
Hadi. Şimdi Emirhan gel yanıma.
Geldim.
Şimdi <laughs> ben sana yapmak için malzemeleri verdim değil mi taktiği?
Hı hı.
Yap bakalım.
Oraya koymayacağım.
Lan kaç ya. Lava selam veriyor. Ben la.
Emir tahtayı koyacağım.
Ha ben göstereyim mi? Dur. Emirhan göstereyim.
Aa.
Ver lavı.
Lavı ver Emir. Bir tane yeter mi?
Bir tane yeter. Game moddayız.
Al. Hı.
He tamam. İzle bak öğren.
Odun
Çakmaya çok gerek yok. Ha biraz beklemek gerekiyor bu taktikle.
uzakta mı durayım?
Bir dakika. Şuralara bakın arkadaşlar. Bilmeyenler vardır belki. Şuraya toprak koyun. Tabii taş koyuyorduk. Genelde YouTuber'lar daha sağlam olsun diye. Bakın. Lav sıçradı. Ve Nether portalı yandı. Ve hiç kesme mesme yok.
Emir yaptık yaptık.
Arkadaşlar. Gel gel.
Çocuk adam yaptık yaptık. Çabuk mu?
Bir dakika ben hemen arkadaşlar Netherite kılıcımı alayım.
Emir? Vuracağım. Kürek aldı yaptım ya.
Hadi hızlı. Kum lazım değil. Hadi portala.
Hadi.
Ben de gireyim de.
İlk seni yolladım.
Aa. Arkadaşlar şurada bir gaz öldüreyim, videoyu bitireceğim.
Emir gazı öldürünce ödül vereceğiz.
Aynen.
Elis yumruklama.
Dur olsun. Yo, gaz öldürmeyi biliyor musun? Ha tamam.
Kılıç mı?
Kılıçla kafasına koşmayacaksın. Gaz uçuyor. Bir dakika Emirhan sakın adım atabilirsin. Tamam ya.
Gidiyordum.
Oo dur bir dakika. Ay yanlışlıkla çıktım ya. Oo, şimdi. Arkadaşlar siz hiç roleplayci YouTuber'ları seviyor musunuz? Ben hiç sevmiyorum. Aa, arkadaşlar çok iyi gelmiş falan. Hele onlar ben nefret ediyorum ya.
Neyse
Kaç mı var?
hayır.
Ne bakayım o zaman?
Ay bir kişi öldürdü.
O öldün mü?
Hayır. Ben öldürdüm.
Lan bak bunları sakın vurma.
Onlara vurdum.
Onlar mı vurdu?
Hayır ben vurdum.
Ya Emirhan bak bunları vurursan sülalecek geliyorlar.
Öldüm.
Öldür.
Neyse arkadaşlar, zombi piglin onu öldürdü. Biz de hemen... Aa, gaz da varmış lan şansa.
Eşyalarımı kapıyorum.
Gaz da gitti. Gaz'ı gördü mü herkes? Görmeyen varsa böyle ben üstteyken bir baksınlar, gaz vardı demin burada. Gaz şuraya mı gitti? Oyunda olabilir. Neyse arkadaşlar, video bitti. Bay bay.
Ali.